Hayır, içemezsin onu.
Hayır.
Bu senin için zararlı.
Koye. Koye. Koye.
Kola hayır, sizin için zararlı. Kola yok yok. Nine nine nine. <laughs> Hayır, ver onu bana, ver ver ver. Kola içemezsin sen. Hayır hayır. Hayır, içemezsiniz kola. Verin çabuk onları. Arkadaşlar alamıyorum ellerinden. Olamaz. Kolalar bitti arkadaşlar. Kolalar bitti.
Kameraya vuracağım ya.
Ay olamaz. Bir dakika, bu nasıl bir pizza? Pizzanın içerisinde waffle var arkadaşlar. Waffle var. Hayır, bunlar tatlı, sonra yiyeceğim ben. Efendim olmaz olmaz. Hey, kolayı ver bana, kolayı ver bana. Ay sen de ver kolayı. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar alamıyorum ellerinden kolaları. Bakın pizza mı waffle mı belli değil bu. Pizza mı waffle mı? Aa, olamaz. Hemen şu dondurmadan birazcık, köfteden birazcık yiyeyim bari. Yiyemiyorum. Her şeyi bu aç pizzacı yedi arkadaşlar. Ben müşteriyim, müşteri. Hani bana ver bana. Pizza istiyorum, pizza.
Ay tabak ye.
Wow. Bu ne ya? Piş tabak.
Ay tabak ye, tabak tabak.
Arkadaşlar boş boş tabak bana ya. Boş tabak ya. Bu nedir Elif Nil? Merhaba kızlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Ne yapacağız?
pizza yeriz.
Woo! Arkadaşlar pizza günü.
Kurabiye kurabiye.
Ama bir dakika, pizza, hani bu pizzanın yarısı nerede? Bu pizzanın yarısını kim yedi?
Eyiz yurtta.
Wow arkadaşlar, bu pizza Eliz Nur'un marifetiymiş. Ah seni seni seni. Hadi bakalım.
Hadi pizza yapalım.
Aa, gıdı gıdı gıdı. Eliz Nur bana gıdı gıdık yaptı. Olamaz olamaz. Seni de gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. Pekala. Eliz Nur, hadi o zaman pizza yapmaya iş başına.
Hadi.
İş başına kızlar.
Ah yırtıldı.
Ah yırtıldı, olamaz. Evet kızlar, ben bugün çok açım.
Hayır.
Bana ne yapacaksınız?
Hayır.
Pizza yapacaksınız. Elif Nil. Hadi bakalım, neyli pizza yapıyorsun bana?
Ben peynir. Ben peynirli pizza istiyorum.
Wow. Pekala, hadi bakalım pizza yapımına başlayalım.
Ben de topuzunu da annem yaptı.
Topuzunu da ben yaptım.
Ben de arkadaşlar ben de mini mini pizza istiyorum.
Evet, nasıl olmuş arkadaşlar? Efendim? Sen de mini mini pizza istiyorsun. Pekala, hadi bakalım pizzamızı yap.
İçine üstüne de pizza istiyorum.
Pekala, hadi o zaman pizzamızı yapmaya başlayalım. Ne dersin?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Elif Nil ve Eliz Nur arkadaşlar pizza yapmaya başladı. Bakalım burada neler var?
Ay yırtıldı olmaz.
Bir sürü malzeme var arkadaşlar. Bakın.
Bu yırtıldı.
Evet, o yırtılmamış ama yırtılanı da koymak zorundayız çünkü pizzamız tam olsun istiyorsak yırtılanı da koyalım.
Hayır bu yırtıldı.
Ne dersin Eliz Nur? Arkadaşlar Eliz Nur'u ikna etmek çok zor olacak.
Olacak.
Olamaz. Eyvah. Pekala. Elif istersen onu...
O bu yıl.
Tamam, o bende dursun. Onu en son koyarız, tamam mı? Bunu yırt arkadaşlar. Bebek olduğu için daha anlayamıyor. Ah seni, ah seni.
Hayır bebekler yırtıldı ya.
Ay sen bebek değilsin. Senin ismin ne? Pekala, hadi bakalım pizza yapmaya devam arkadaşlar. Bir, iki, üç dilim oldu. Yaşasın.
Arkadaşlar Ezra bebeklik için sonra da bağırmadı
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ah! Ne oldu?
Aa, olamaz.
bağırmadı.
Kaç tane? Üç tane mi istiyorsun?
Evet.
Pekala. Burada bakalım ketçap var, mayonez var arkadaşlar. Onları da buraya koyalım. Belki kullanırız.
Mayonez nerede?
Burada, burada Elif buradalar.
Aa, burada.
Evet.
Son bir tane yırtılmış.
Pizzamız. Pizzamız da burada. Bunu da koyalım. Bunu ben yerim.
Aa, yırtıldı.
Tamam, bu da dursun. Onu ben yerim. Arkadaşlar buraya ne yapalım? Bir tavsiyeniz var mı? Söyleyin bize.
Koyduk koyduk.
Bakın.
Evet.
Yırtılmış.
Yırtılmamış mı? Peki. O makaron niye koyuyorsun?
Bakın benim yöntemim var benim.
Makaron tatlıyı sonra yeriz biz.
Duyun arkadaşlar, duyun.
Allah, orayı kapattı Elif Nil galiba. Arkadaşlar ne dersiniz?
Orasını kapatacağım orasını.
Kes, kesip mayonez.
Hey. Ketçap, mayonez. Pekala, ketçap ve mayonez de koyuyoruz.
Arkadaşlar dökeyim mi bunu?
Dök hadi bakalım, ne yapacağız? Mecbur dökeceğiz. Wow!
Oo.
Arkadaşlar içecek bir şeyler de alabilirim. Bu, bakın burada içecek bir şeyler buldum ben.
Ah, bir iki tane.
Ne dersiniz? Evet arkadaşlar.
Aa, bardak, bardak.
Bardak. Hadi içecek bir şeyler de yapalım. Bunun bir tanesini de mutfakta ben yıkadım arkadaşlar. O da pembe kaplıydı.
Ben gördüm dün.
Pekala, cupcake'lerimiz gördün mü?
Ben gördüm.
Evet, çünkü kirlendi.
Yıkadım.
Yıkadın mı? Pekala. O içeceği ben içeceğim. O size göre değil. Anlaştık mı? O anne baba içeceği. Anne babalar da az içer. Sen de ayran iç. Hayır, içemezsin onu.
Hayır.
Bu senin için zararlı.
Koye, koye, koye.
Kola hayır, sizin için zararlı. Kola yok yok. Nine nine nine. <laughs> Hayır, ver onu bana, ver ver ver. Kola içemezsin sen. Hayır hayır. Hayır, içemezsiniz kola. Verin çabuk onları. Arkadaşlar alamıyorum ellerinden. Olamaz. Kolalar bitti arkadaşlar. Kolalar bitti.
Kameraya vuracağım ya.
Ay, olamaz. Bir dakika, bu nasıl bir pizza? Pizzanın içerisinde waffle var arkadaşlar. Makaron var. Hayır, bunlar tatlı, sonra yiyeceğim ben. Efendim, olmaz olmaz. Hey, kolayı ver bana, kolayı ver bana. Ay sen de ver kolayı. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar alamıyorum ellerinden kolaları. Bakın pizza mı waffle mı belli değil bu. Pizza mı waffle mı? Aa, olamaz. Pekala arkadaşlar. Dondurmayı kurtardım galiba. Dondurmayı. Hayır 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 hayır. Dondurmayı ver. Elif değil, Elif değil. Bu dondurmayı ben yiyeceğim. Aa, olamaz. Kaptılar elimden. Arkadaşlar kaptılar. Ne yapacağım? Eyvah. Ver bakalım. Hadi ben yiyeyim bunu. Evet arkadaşlar. Bu dondurma benim. Aa, dondurmayı kaptılar. Olamaz ya. Olamaz. Hayır ya.
Süper.
Süper. Süpersin. Evet merhaba. Wow, pijama maskeleri çok izliyorsun sen bu ara. Ne yapacağız bilmem. Pekala Elif ne? Hadi.
Neredesiniz?
Evet Elif Nur. Hadi bakalım gel. Burada bir tane de but varmış arkadaşlar. Peki bana bir tane pizza koyabilir misin, bir dilim pizza? Ah seni ah ah ah.
Tabii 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 koyalım tabii.
Peki arkadaşlar şimdi Elif Nil bana bir dilim pizza koyacak inşallah. Makaronlu waffle'lı pizzamız hazır ve süper. Çok nefis lezzetli görünüyor vallahi arkadaşlar. Yiyin bakayım, tadına bakayım ben bunun.
Çatalım bıçağım da burada arkadaşlar. Evet, kolayı bana verdi Eliz Nur. Teşekkür ederim Eliz Nur bana verdiğin için. Bunlar sizin için.
Bir şey de.
Bir dakika, bu boş ya. Bitirmişsiniz bunu. Elif de bunu bitirmişsiniz. Bana boş şeyi mi veriyorsunuz?
Ben bir dedim.
Ya Allah, sen mi bitirdin?
Ben bir dedim.
Ah ah ah. Biri de ağzında hala içiyor. Şuna bak ya. Olamaz ya. Aa. Ee, pekala. Bana ne kaldı? Bakalım mı sizinle beraber? Arkadaşlar tamamlanmamış bir hamburger de var burada. Aa, dondurmayı da ben yiyeceğim ama artık izin verin. Hey, pizzayı bana verecektin. Kendin mi yiyorsun sen? Olamaz arkadaşlar, pizzayı benim yemem gerekiyordu ya. Allah Allah. Aa, olamaz ya arkadaşlar ya. O pizzayı ben yiyecektim ya. Of of. Peki hadi bana koyun. Ben bir dilim, bir dilim pizza istiyorum ya. Pizza pizza istiyorum.
Ben size ben ben ha yapayım.
<laughs> Sen, sen cadı mı oldun? Cadı mı oldun? Hep babası. Olamaz arkadaşlar, benim pizzamı yiyorlar. Olamaz ya. Bırakın, o benim pizzam ya. Bırakın ya. Waffle'ı da kurtarayım bari. Dondurmayı kurtarayım. Arkadaşlar pizzacıya geldim pizza yemek için. Bakın ne yaptılar. Kendileri yiyorlar. Sizi şikayet edeceğim. Patronunuz kim sizin? Patronunuz kim sizin ya?
Bizim pavyonumuz yok.
Allah Allah ya. Ben pizzamı istiyorum arkadaşım.
Gel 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 gel.
Aa, sana nalik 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 bakala.
Ben pizza ben pizza bitiriyorum.
Aa. Sen mi bitiriyorsun? Olamaz arkadaşlar. Ben şu butu kurtarayım. Ne dersiniz? Bir tavuk canım çekti. Tavuk yiyeyim. Ver ver ver. Bu tavuğu ben yiyeceğim. Alın. Tavuğu da kaptırdım ya. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Cupcake'e ne dersin? Hepsini kapıyorlar elimden. Olamaz ya. Neye hepsini kaptınız siz benim elimden? Bakayım. Şu köfteyi mi yesem? Köfteyi ver bari. Köfte benim. Köfte benim. Hayır hayır. Aa, ah ben ne yapacağım? Her şeyi kapıyorlar elimden. Her şeyi. Ne yiyeceğim ben? Bari şurada bir tane yırtık olan pizzadan mı yiyeyim? Ne yapayım? Şu makaron. Evet arkadaşlar, makaron da ha, ha, ısırılmış. Arkadaşlar her şeyi ısırıp yiyorlar.
Hayır telefonun.
Oo, olamaz. Ne kaldı bana? Hiçbir şey kalmadı.
Ya bizim ayı.
Ar arkadaşlar marul yiyeceğim dedim ama marulu bile yediler arkadaşlar. Eliz Nur, Eliz Nur.
Hayır telefon.
Teşekkür ederim.
Hayır telefon.
Telefon mu? Aldım, telefon arıyorum şu anda. Patronuna şikayet edeceğim senin patronuna. Bir şey, bir sürü şey vardı burada. Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yiyip içmişler arkadaşlar. Bana kalmamış bir şey bakın.
Arkadaşlar.
Aa, of evet. Gel gel buraya gel.
Arkadaşlar.
Gel sen de gel.
Ay. Arkadaşlar ne oldu?
Ketçap dökeyim bari. Biraz da mayonez dökeyim bari.
Arkadaşlar ne oldu?
Pizzaya ketçap mayonez döktüm.
Arkadaşlar ne oldu?
Yiyeyim bari. Yiyeyim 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 yiyeyim.
Arkadaşlar arkadaşlar ne oldu?
Ah olamaz. Olamaz. Evet.
Arkadaşlar ne oldu?
Koş koş Eliz Nur. Allah yedi bütün pizzaları. Yardım et bana. Bana bir tane pizza ver. Koş Eliz Nur. Bakın bakın. Hemen şu dondurmadan birazcık, köfteden birazcık yiyeyim bari. Yiyemiyorum. Her şeyi bu aç pizzacı yedi arkadaşlar. Ben müşteriyim müşteri. Hani bana ver bana. Pizza istiyorum pizza.
Ay tabak ye.
Wow. Bu ne ya?
Bir tabak arkadaşlar, boş boş tabak bana ya, boş tabak ya, bu nedir Elif Nil, Elif Nil boş tabak mı yiyeceğim ben?
Tabak ya tabak tabak.
Oh neyse pekala. Elif Nur koş koş, Elif Nur yardıma koş. Ah olamaz, Elif Nur geldi ama çok geç kaldın Elif Nur. O zaman o zaman o zaman arkadaşlar.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu işi var?
Oh evet, her şeyi yediniz bitirdiniz, bana hiçbir şey bırakmadınız. Elif Nil her şey bitti. Bakın boş tava kaldı arkadaşlar. Boş, bu ne ya? Boş tava ya, bu ne ya?
Ah! Bu sesini bu nerede hepsi?
Olamaz. Oo, her şeyi bitirdiniz. Her şey, hiçbir şey kalmadı bana.
Buradayım.
Pekala. O zaman bir şey kalmadığına göre burada arkadaşlar hoşça kal diyelim. Ne dersiniz?
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.